Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Konferans Ligi D grubu mücadelelerinde Beşiktaş ile Lugano karşı karşıya geliyor. Ev sahibi temsilcimiz Beşiktaş, İsviçre ekibi Lugano'yu ağırlıyor. Ev sahibi Beşiktaş Bruges deplasmanında bir şekilde bir puan almayı başardı fakat oyun olarak zayıf göründü. Deplasman ekibi Lugano ise evinde Bodo Glimt ile berabere kaldı ve bu deplasmanda da puan almak istiyor fakat işi kolay değil. Ben yine de Lugano'nun ofansif anlamda iş yapabileceğini düşünüyorum çünkü temsilcimiz ne yazık ki savunmada iyi görünmüyor. iki nokta beş üstü seçeneği bence ideal, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.